Merhaba arkadaşlar. Ben Prenses Barbie. Bu da benim köpeğim. Peluşlu peluşlu pembe bir bonbon. Bunun adı Bonbon. Çok akıllı ve çok güzel bir köpek bu. Bonbon, ayakkabılarımı gördün mü? Ayakkabılarım yok. Onları bulamıyorum. Nereye kaçtı acaba? Topunla mı oynuyorsun sen? Hav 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 hav. Hav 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 hav. Aa Bonbon, senin altından çıktı ayakkabılarım. Buradaymış. Yaşasın, buldum onları. Ayakkabılarımı görüyor musunuz? Ne kadar güzeller. Arkasında da kelebekleri var. Çok da topuklular. Ben bunları çok seviyorum arkadaşlar. Şimdi onları giymem lazım. Daha sonra su getireceğiz bununla. Ayakkabılarımızı giyelim. Evet. Diğer ayakkabımızı da giyelim. Tamam. Gördünüz mü? Bakın. Prenses eteğimle de çok güzel oluyor. Eteğim de çok büyük, çok geniş. Böyle olur prensesler. Böyle güzel güzeller. Hadi şimdi gidip suyumuzu getirelim. Bonbon neredesin? Bonbon. Bonbon neredesin? Bakalım Bonbon nereye gitmiş? Bonbon. Aa Bonbon, buraya mı geldin? Bakalım buralarda neler var? Bonbon, sen nasıl geldin buralara kadar? Topun nerede? Hey, ne yapıyorsunuz? Lütfen biraz sessiz olur musunuz? Merhaba kaplumbağa. Merhaba prenses, biraz sessiz olur musunuz lütfen? Peki, sessiz oluruz ama neden? Salyangozların uyuma mevsimi. Ben de uykudaydım ve beni uyandırdınız. Şu anda salyangozlar uyuyor. Ben kaplumbağa kapluş. Bana kapluş derler. Siz de bana kapluş diyebilirsiniz. Ama lütfen sessiz olun. Sessiz olun da salyangozlar uyanmasınlar. Tamam kaplumbağa kapluş, biz de sessiz oluruz. Köpeğim, sen de sessiz ol, olur mu? Hav hav. Aferin sana akıllı köpeğim. Bize salyangozları gösterebilir misin acaba? Evet, sessizce beni takip edin ve bu taraftan gelin. Burada da bir top var. Bu sizin mi acaba? Evet, o bizim topumuz. Biz de onu arıyorduk. Şimdi onu alıp gideceğiz. Önce bir salyangozlara bakalım.
Aa, ne kadar güzeller. Salyangozlar çok güzel. Hepsi de uykudalar şimdi. Görüyor musun köpeğim? Bak, salyangozlar var, çok güzeller. Tamam, biz de topumuzu alalım şimdi. Ve hemen buradan gidelim. Gel köpeğim, gidelim buradan. Al topunu.
Teşekkür ederim prenses sessiz olduğunuz için. Ben tekrar uykuya geçeyim. Lütfen bir daha ses yapmayın ve mümkünse gelmeyin.
Pekala, teşekkür ederiz sana kaplumbağa kapluş. Hoşça kal, iyi uykular. Hadi gidelim köpeğim. Suyumuzu da başka yerden doldururuz. Şimdi gidip suyumuzu dolduralım. Gel köpeğim. Hoşça kalın arkadaşlar. Burada salyangozlar uyuyorlar. Onları uyandırmamalıyız. Bay bay.